Bana soruyorsunuz sınav check-up nedir diye. Başarılı olabilmek için bedensel, ruhsal ve zihinsel olarak sağlıklı olmamız gerekiyor. Yani bütünsel sağlık başarıyla eş anlamlı olarak beraberinde gelen bir parametre. Öğrencilerin de başarılı olabilmeleri için uyku düzenlerinin yerinde olması, beslenmelerinin düzenli olması ve bütünsel olarak da değerlerinin normal olması gerekiyor. İşte biz sınav check-up programıyla öğrencinin bedensel, ruhsal değerlendirmelerini yapıp onun zihinsel, bilişsel fonksiyonlarını kuvvetlendirmeye yönelik, algılarını düzenlemeye yönelik, dikkatlerini artırmaya, hafızalarını kuvvetlendirmelerine yönelik müdahalelerde bulunuyoruz. Onlara öğrenme stilleriyle ilgili bilgiler veriyoruz ve aynı zamanda onlara takviye ürünlerle hafıza kuvvetlendirici egzersizler yaptırarak sınava daha iyi hazırlanmalarını sağlıyoruz. Onların uyku düzenlerini ve beslenme düzenlerini kontrol ederek onların sınav kaygılarını minimalize etmelerini ve sınav esnasında ve sınavdan önce eğer kaygılanıyorlarsa rahatlama egzersizleriyle bir takım oyunlarla onların kendilerini daha rahat hissetmelerine ve performanslarını artırmalarına yönelik müdahalelerde bulunuyoruz. Ve biz artık biliyoruz, görüyoruz, eminiz ki sınav check-up programıyla çalışan gençler performans artışı gösteriyorlar. Sınavda netleri artıyor ve kendilerini daha özgüvenli hissediyorlar. Siz de eğer sınavlarda performans artışı istiyorsanız bilişsel kapasitenizin daha artmasını ve bu konuda stresten uzak, sınav kaygısından arınmış bir şekilde sınavlara girmek istiyorsanız siz de sınav check-up programına bir şans vermelisiniz. Hepinize başarılar diliyoruz.